Kahramanmaraş'ta bir vatandaş tarihin yok olmaması için manevi değeri yüksek olan ev aletlerini korumaya devam ediyor. Afşin ilçesi Afşinbey mahallesinde yaşayan Ali Doğan, maddi değeri olmayan fakat manevi değeri yüksek olan elek, halı, beşik gibi ev aletlerini sergileyerek yeni nesle tanıtmayı amaçlıyor.
Yarıya oradan geldi çoğu şeyler.
Doğan, eskiye dair ne varsa bulunduğu bölgeye getirip orada sergilediğini söyledi.
Buraya tarihimizin yok olmaması için kullandığımız, şu an değeri olmayan fakat maddi değeri olmayan, manevi değeri yüksek olan bir sürü e, el aletleri korumaya çalıştım. Bunları bulduklarımızı getirip e, yeni nesle tanıtmaya uğraştım. Tek amacım buydu. E, bunda da bir ölçüde başarılı olduk. İşte kök boyasından yapılan e, kilimler olsun, e, yayık olsun, elek olsun, el aletlerimiz olsun. Şu an yeni nesil bilmiyor ama artık e, bunu görerek idrak etmek durumunda kalacaklar. Yaklaşık e, bir yarım asırdan beri kullanılan bir beşik, e, orijinal çivi çakılmadan üretilen e, sağlıklı bir beşik diye bunu biz e, babalarımız yaptırmış. Biz burada yetiştik, bizden doğanlar e, da burada yetişti. Ama mahallede birçok çocuğa da gitti bu. Yani yaklaşık on on beş tane çocuk büyüttü bu, bu beşik. Her şeyle orijinal, e, geçme ve e, çivi kullanmamış özel yapım bir beşik. Şöyle beşiği aslında evet.